Tavşan gider ekine, kulakların dikine, balımı sürdün götüne, tatlı geldi sikime. Oo, çilli, çilli yavrum çilli, helal helal şimdi, bom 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 çilli.
Arkadaşlar on aboneliğe dekoltemi gösteriyorum. Çok salaksın hayvan. yirmi abonelikte eğilirim. Buradan görürsünüz. otuz abonelikte e, kapıya kadar seksi bir şekilde koşuyorum. Geri geliyorum. Ben realde görüşmüyorum. Hoş geldiniz Süper.
Degajı bir koyarım. Good, how are you? Yeah.
Hi.
It's live stream though, it's not a video.
Hey, uh, sponsored by Subway and C J South, C J South. Hey, hey, hit me up.
Nice, nice. Do it again. Ah, no, what the fuck? Amına kodumun çocuğu ya.
Alo.
Alo.
Öncelikle burada ebenin bana ananın bana sövülecek bu bütün bulilikleri kabul ediyor musun?
Tabii.
Tabii efendim.
Bu arkadaşımızın şöyle bir sıkıntısı var.
Buyursun.
Kendi söylesin hatta.
Şimdi benim sıkıntım e, ben R'leri söyleyemiyorum.
Neleri?
E, R'leri efendim.
R'leri mi söylemiyorsun? A**ciksin evet.
E, Yarram.
Yarram desene. Sen kime yarram diyorsun piç?
Hayır.
Yalan dedi zaten hiç diyemedim. Evet.
Kanka sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bak benim biliyorsun ben X-Large falan giyinen adamım.
Evet.
Eray çoğu şeyimi içeride denedi ve olmadı biliyor musun?
Doğru, ben ayı gibi oldum ya. Vallahi Estağfurullah.
Baba spor zamanı spor.
Ananı sikeyim.
Güzel, tamam.
Elini kırdın, helal. Olmadı olmadı. Lan olmadı diyorum, olmadı.
Olmadıysa kes.
Tamam gel. Ya şunu çek oğlum, yere dökme ya.
Abla sen orospu çocuğu. Oğlum çiftleşme değil mi ya? Dur.
Ne konuşuyorsun?
Konuşmak bitti, ceza baştan başlar. Dedim ya.
Lan oğlum kafama vuramazsın.
Konuşman yasak. Benim vurmam yasak değil.
Amına sokarım şimdi seni ha.
Samet nasıl korktu?
Efendim.
Efendim.
Alırım alırım geleceğim.
Koyduğumun şehrinde bir tane akıllı yok sikeceğim.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Gürbüz Pizza'dayız. Bu arada Dul bayanlar Bana yazabilirsiniz.
Allah helal olsun. Allah helal olsun.
Mesaj atabilirsiniz. beş pizza yerine bir tane yüzde elli indirim.
Evet evet amına koyayım.
beş pizza veriyorsun, beş pizza. Yerlerse yüzde elli indirim veriyorsun. Sen günlük karını bir helal etsene, sen yüzde elli olmuş. Sen salak mı zannettin bizi be?
Mahmut bir şey diyeceğim, alınmam, arkamdan bu işin orospusu olmuşsun diyorlar, ben demiyorum.
Orospusu kibarlık.
Evet.
Çocuğuyum ben bir de onun.
bir milyon dolara.
Gelsene. Kanka yine başladık mı?
Mahmut.
Gerek yok.
Ananı kaça s**tirirsin lan?
Kanka salak saçma. Alttan alttan sorular değil mi? S**erim oğlum. Şerefi vardır, anneler kutsaldır. Sen kaça s**tirirsin annene o zaman, sen söyle kanka.
Üç okeyim ya. Üç
Bayıltana kadar s**erim ama. Üç verin, bayıltana kadar s**erim.
Bana ne amına koyayım?
Para okey yani, öyle mi?
Adam öldü. Ha, sıkın lan biraz, ateş edin. Ananın am.
Alıştım oyuna ya. Fulle'ye bakın. Yürüyor. Tam yaşının yürüyüşünü yapıyor ha.
Ya Tukan.
Hayırdır, benim vuracaksın elindeki küçük silah. Ha, revolver'la benim... Oo, aman tanrım. Gidiyorum, tamam, eller yukarıdadır.
Yağ gibi akıyor ya. Nereye patlıyor lan?
Patlıyor.
Merhabalar.
Ananı sikeyim, ölmemiş. Ha, yere git lan. İçeriye gir. Amına koyayım seni, aşağıdadır.
İki kat yaparsak bunlar seksen giremeyecek.
Tabii canım, bizi dışarıda savunalım.
Ne oldu lan buna?
Çok eğlenceli.
Amına koyayım, nasıl, nasıl başardın?
Dik ekran, evet. Ben dik seviyorum. Var mı başka dikçi aranızda? Dik süper bir şey. Çok severim diki. Dik olmadan yaşayamam. Hayatta en sevdiğim şeydir.
Anasını götünden s**tiğimin astrası seni ha. Bunun son doğurdu.
beş ve beşe de gitmeyelim bence.
Kaçış yok.
Ne oluyor kanka? Öyle yalan dolan bir oyun amına koyayım bu da ya.
Double door yüz vurdum kanka, doksan altı. Helal.
Ne, ne yapıyorsunuz?
İyidir kanka sen. Oğlum sesi Sinco'ya benziyor lan. What the fuck?
What the fuck Ahmet?
Kime? Kime benziyor lan?
Yarrağıma.
Sinco'ya benziyor lan sesin. Şu Viticin tayfa adam var ya. Orospu göte bala vuruyor.
Dön diyemedim. Bir türlü canım özleyemedim.
C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Göklerde kartal gibiydi.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Ne? Buradasın lan.
Yerleşik hayata geçemedim kardeşim. Allahu Ekber! kırk dokuz tane roketimiz var. Roketlerim seni. Ananı s**eyim, kendim attım. Kafası Kur'an yırtan kıza döndün bu çocuğu. Kur'an yırtan kıza döndün.
Sakin ol lan.
Ne bakın lan gevşek.
Basmadım o bu çocuğu, basmadım basmadım. Kaç!
Diken atar orospu seni satar. Kafası atar gerekeni yapar.
Bak bakalım aşağı ne gördün? Yarra gördün mü? Yarra.
Çözüyordum renkleri elimde abaküs.
Gel bana.
Abi çok karanlık burası.
Aşağı mı indin?
Evet.
Aşağı indim. Aşağıda sanırım.
Çağrı ben bir tuvalete gideceğim. Bir mola alsana ya.
Al abi molayı.
Arkadaşım. Alayım mı? Kim alıyor?
Tamam, tamam.
Dur dur ben mola.
Çekin abi.
Seri mola.
Al abi.
F bir F bir F bir F bir.
F bir.
Seri seri.
Oyunun kapan. Sikeyim senin Gugu. Amını s**timin götleri sizi.
Bize böyle bir tane kafeye gittik. Abi, abi dedi ki ayran yok dedi burada. Ya bu da şey dedi. Abi dedi bana bir yoğurt ver dedi. Bir de su ver dedi. Ben onu çalkalayayım çalkalayayım ayran yaparım. Yani hani okey, hani samimiyet güzel bir şey. Okey ama hani böyle şey bir kafede değildi hani.
İnşallah eğlenmişsinizdir efendim. En güzel geceler size ait olsun.
Sen kapatırken biz göbeğe atıyoruz hadi.
Bay bay. Dırrrr, şimdi bay bay.
Eray, Eray,
Bay bay. Yes yes.
Söyle buldun mu aradığın aşkı söyle, yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına?